Yeni konumuz maddesel noktanın dengesi. Newton'un birinci kanununa göre bir maddesel noktaya etkiyen bileşke kuvvet sıfır ise maddesel nokta hareketsiz kalır. Eğer başlangıçta bir hızı varsa sabit hızla doğrusal hareket yapar. Ee, bu kanuna göre uzayda bir noktada kesişen kuvvetlerin statik dengesi için bileşke kuvvet sıfır olmalıdır. Ee, burada üç boyutlu sistemler için denge denklemi verilmiş. Toplam Fx eşit sıfır, toplam Fy eşit sıfır, toplam Fz eşit sıfır. Biz e, bu derste iki boyutlu sistemleri inceleyeceğiz. üç boyuta girmeyeceğiz. Toplam Fx eşit sıfır ve toplam Fy eşit sıfır şartını arayacağız sorularımızda. Bakın burada durum diyagramında sistemin gerçek hali gösterilir. Yani burada bir yük var. Ee, burada yük A B ve A C ipleriyle taşınıyor. Burada e, serbest cisim diyagramında bakın burada yük gösterilmez de şöyle gösterilir aslında. Oklarla şöyle şurada P yükü, e, burada T A C kuvveti, T A B kuvveti ve P yükü oklarla yönleriyle gösterilir arkadaşlar. Bakın burada şöyle ucuca eklediğimiz zaman arkadaşlar bakın şurası alfa olduğu için, şurası paralel olduğu için şurası da alfa olur. Bakın alfa. Bakın sinüs kanunu oluştu. Burada e, sinüs kanununda T A B bölü sinüs beta karşısındaki açının sinüsüne bölüyorum. T A C kuvveti bölü sinüs alfa birbirine eşit. E, eşittir P bölü, bakın şurası üçgenin iç açıları toplamından yüz seksen derece olduğu için yüz seksen eksi alfa artı beta. E, bakın şuradaki kanunumuz oluştu. Burada bir e, sinüs kanunu ile ilgili bir uyarıda bulunmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın otuz derece sinüs otuz sıfır nokta beş. Bakın sinüs yüz elli de sıfır nokta beştir. Secant yani arc sinüs sıfır nokta beş dediğim zaman otuz dereceyi verir bana. Yani e, yüz seksen eksi x ile e, sinüs x ile sinüs yüz seksen eksi x ya da alfa birbirine eşittir arkadaşlar. Bunun tersini aldığımız zaman hesap makinesiyle bize doksan dereceden küçük olan açıyı verir. Eğer bir üçgende doksan dereceden büyük bir açımız varsa biz bunu arc sinüsünü alırsak bize doksan dereceden küçük açıyı verdiği için e, hatalı bir sonuç bulmuş oluruz. İşlemlerimiz yanlış olur. O yüzden üçgeni inceleyin arkadaşlar. Bakın yüz seksen e, şey doksan dereceden büyük bir açı varsa e, diğer açılar üzerinde işlemler yapın. Diğer iki açı üzerinde e, büyük doksan dereceden büyük olan açıyı da yüz seksenden çıkartarak, yani yüz seksen eksi alfa artı beta'dan, mesela buradaki e, açıyı şey olarak kabul edersek, doksan dereceden büyük bir açı olarak kabul edersek e, şu işlemi yapmak daha mantıklı. Bakın buradaki işlemi yaptıktan sonra şuradan açıyı bulmak.
Şimdi sorumuza geçelim. Örneklere geçelim. Bakın burada bir sorumuz var. Burada şekildeki çerçeveye beş yüz Newton'luk kuvvet etki etmektedir. Bakın şuradan beş yüz Newton'luk e, teta açısıyla bir kuvvet etki ediyor. F A C eşittir dört yüz Newton. Bakın şu kuvvetimiz dört yüz Newton. Buradan F B A kuvvetini ayrıca teta açısını hesaplayın. Bakın buradan şöyle bir paralel kenar, şunun iz düşümünü alırsak, bakın şöyle, bakın şöyle, şunu da şöyle alırsam bakın şurası otuz derece ise şurası da otuz derecedir. Şurası altmış derece. Bakın şuradaki üçgen oluştu arkadaşlar. dört yüz altmış derece teta. Şuraya da alfa dedik arkadaşlar. Şimdi buradan sinüs kanunu yazabiliriz. Ee, gelelim. Bakın e, şurada dört yüz bölü sinüs alfa eşittir beş yüz bölü sinüs altmıştır. Bakalım alfa. Buradan e, içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar, bakın sinüs alfayı buraya geçirirsem beş yüz buraya bölü olarak geçer. Sinüs altmış karşıya çarpı olarak geçer. Sinüs alfa eşittir. Sinüs alfa eşittir arkadaşlar. E, dört yüz çarpı sinüs altmış bölü beş yüzdür arkadaşlar. Buradan e, alfa, buradan direkt alfa eşittir diyelim. Tersini aldığımız zaman da arkadaşlar arc sinüsünü alfayı bulmuş oluruz.
Şurada alfayı da yazalım. Sinüs alfayı yazalım. Sonra alfayı bulalım. dört yüz çarpı sinüs altmış bölü beş yüz. Yanlış oldu arkadaşlar. dört yüz çarpı sinüs altmış eşittir diyelim bölü beş yüz. Bakın sıfır nokta altmış dokuz sinüs alfamız. Bunun ark sinüsünü alıyoruz. kırk üç nokta seksen beş derece alfamız. Alfayı bulduk. Ee, şimdi teta'yı kolayca bulabiliriz. F B A'yı bilmiyoruz. Buradan yüz seksen derecenin toplamından yüz seksen eksi deriz arkadaşlar. yüz seksen eksi altmış artı kırk üç nokta seksen beş eşittir. Buradan e, teta'yı bulabiliriz. Buradan işlemi yaparsak yüz seksen eksi altmış artı kırk üç nokta seksen beş yetmiş altı nokta on beş derece arkadaşlar. Teta'yı da bulduktan sonra direkt sinüs kanunu kullanarak yine bakın şuradan kopyalayayım. Bakın beş yüz bölü sinüs altmış eşittir F B A bölü burada e, sinüs tetamız kaç bulduk? yetmiş altı nokta on beş. Şunu ha, tamam. yetmiş altı nokta on beş.
Bakın e, şurada F B A'yı yalnız bırakmak için şunu karşıya çarpı olarak atıyorum. beş yüz çarpı sinüs yetmiş altı nokta on beş bölü sinüs altmış. Bakın sadece şunu karşıya çarpı olarak attım. Bu olduğu yerde kaldı. Bu F B A yalnız kaldı. Buradan gerekli işlemleri yaparsak sileyim. beş yüz altmış nokta elli altı Newton. Bakın sorumuz bitti. Ee, kısaca bir üzerinden geçelim. Bakın burada ne yaptık? Şuradan bir paralel kenar oluşturduk. Bakın şurada üçgenimiz oluştu. Şu üçgenimiz oluştu. Daha sonra sinüs kanunu kullandık. Buradan ilk etapta e, şuradaki alfa açısını bulduk. dört yüz bölü sinüs e, sinüs alfa eşittir beş yüz bölü sinüs altmıştan. Buradan alfa açısını bulduk. Alfayı bulduktan sonra teta zaten üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için buradan altmışla toplayıp yüz seksenden çıkartıp teta'yı bulduk. Teta'yı bulduktan sonra zaten tek bilinmeyen F B A kaldı sorumuzda. Onu da şuradan beş yüz bölü sinüs altmış ya da şunu da kullan diyebilirsiniz. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yani dört yüz bölü sinüs kırk üç nokta seksen beş eşittir F B A bölü sinüs yetmiş altı nokta on beşte deseniz arkadaşlar, bir deneyin isterseniz kendiniz evde. Yine F B A kuvvetini beş yüz altmış nokta elli altı bulursunuz. Ha, küsuratlarda e, farklılıklar olabilir. Bu hesap makinesindeki şu virgülden sonra alınan rakamla alakalıdır arkadaşlar. Onlar önemli değil. Bir sonraki soruyu e, diğer videoda anlatalım.